Dere susuz olur mu, dibi kumsuz olur mu? Dere susuz olur mu da dibi kumsuz olur mu? Dünya yalan dünyadır, kavuşmasak olur mu? Ha bu yalan dünyada kavuşmasak olur mu? Al mendili eline, geç horanın başına. Kurban olurum kurban kipriğine kaşına. Al mendili eline, geç horanın başına. Kurban olurum senin kipriğine kaşına. Peştemalı yan bağlar Karadeniz kızları. Peştemalı yan bağlar Karadeniz kızları. Fındık bahçelerinde çekilmiyor nazları. Fındık bahçelerinde çekilmiyor nazları. Al mendili eline, geç horanın başına. Kurban olurum kurban kipriğine kaşına. Al mendili eline, geç horanın başına. Kurban olurum senin kipriğine kaşına. Zülüfleri dökülmüş gölge eder yüzüne. Zülüfleri dökülmüş de gölge eder yüzüne. Yalnız seni severim, bakma elin sözüne. Kız ben seni severim, bakma elin sözüne. Al mendili eline, geç horanın başına. Kurban olurum kurban.
Çambel, Çambel. Selahattin Çambel.
Kimin oğlu?
Selahattin dayının torunu.
Öyle mi?
Kadir Ali.
Ha. Su komşu beşerli ya.
Yol böyle dar oluyor.
Biraz dar.
Biraz genişlemesi lazım.
Şey yok.
Baba yavaş yavaş.
Ahmet'in. Ha, Ahmet'in oğlu.
Benim oğlumu da ayrıyeten çek ha. Kamera. Bak bizi çek. Çek abi.
Bir el salla bakayım.
El salla ha. Abla el salla. Ha, Fatoş el salla.
Tamam.
Ha.
Ses. Ses. Tamam, yap sol diyez kardeşim. Ses.
Bir dakika abi. Bu sol diyez olmadı. Bu daha oldu. Yaylıdan değil.
Ses. Çok istedim. Gelmek istedim. Şöyle yaptım. Ama bugün sevgili tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Birkaç tane okuyacağım. Aranızdan ayrılacağım. Allah nasip. Ah ulan Emrullah Başkan yeter yar yeter. Hele ağlamışın da yarim yine gözlerin yaşlı. Söyle doğrusunu da Selahattin Gödek yeter o yeter. Ah ulan yeter yar yeter. Yeter Selahattin Gödek yeter. He. Vay. Bunca hatıralar, bunca maziler sana kolay gelir adam beni öldürür. Oy bunca hatıralar, bunca maziler sana kolay gelir Adam beni öldürür. Feleğin yazdığı bu kara yazılar. Feleğin yazdığı diklerin karalıyor. Sanki ya ellerin oldun olalı. Sana olan aşkım öldü sevdiğim oy. Sanki ya ellerin oldun olalı. Sana olan aşkım öldü sevdiğim. Eyvallah, teşekkür ederim. Efendim tekrar söylüyorum. Teşekkür ederim. Hocam Başkanıma, yönetim kuruluna, Pınarlı Köyü halkına çok teşekkür ediyorum. Gelmiş oldum, görmüş oldum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Başkanım bu böyle olmadı.
Evet, bir dahakine daha
İnşallah ekibimle güzel bir şekilde gelirim. Zamanımız da geniş bir şekilde. Karanlık kavuşana kadar ben size türkü söylerim. Bugün beni mağdur görün. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Yerde Emrullah Başkan'a dedim, yer dedim çok güzel dedim. Güle güle kullanın. Efendim hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık. Arkadaşlarımızın ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum. Her şey için Pınarlı Köyü'ne gelsin.
Ben de alabilir miyim? Sayın Çamoluk Dernek Yönetimi, programa katıldığınız için teşekkür ederim. Sayın Bayram Kantar, size de teşekkür ederim. İnşallah başka programlarda görüşmek üzere diyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Tabii İsmail Aydın Başkan'ı unuttum galiba. O da tekrar hoş geldi. Bilal abi burada bugün biraz heyecanlıyım. Çünkü kendi köyüme yetişmem gerekiyor. Allah'a emanet olun. Sizin burada var olmaz yeter. Teşekkür ediyorum.
Bir de bunun geri gitmesi var. Geri götüremem. Neden dersen
Ramazan kahvaltıya bekledik, gelmedi.
Kim ola kim? Kim ola kim? Köyün konaklarından, arpa sokaklarından. Ben duydum da demem ki. Kim ola kim? Kim ola kim? Köyün konaklarından, arpa sokaklarından öpmüş yanaklar. Hazır mıyız al aşağıya?
Al aşağıya.
İncelt oğlum.
Yarim gelip içecek. Ben inemem yaylaya, oy oy cıngılım püskülüm, geleni alacağım da geleni alacağım, geleni alacağım da geleni. Alaşağı.
Çay vereyim sana, çay.
Teşekkür ederim, içmeyeceğim.
Çıkan yücelere yar bakarım. Ne aldıysam zararına satarım. Karyoladan sonra yerde yatarım. Felek benim gençliğimi geri ver, mor geri ver, geri ver, hay geri ver, geri ver, ne olur geri ver, geri ver, zalim geri ver. Gurbet eli adım adım dolaşırım, dertli dertli, dertli dertli. Gurbet eli adım adım dolaşırım, dertli dertli, dertli dertli.
Küçük Mustafa'yım nerede? Çamoluk'a selam edem, gurbet elden dertli dertli, dertli dertli.
Dostlarımız var, anons edeceğimiz kişiler var. Ben önce onları okuyayım, sonra kadroyu tam yakalamışken başkanım böyle horon horon horonsuz göndermeyeceğim ben. Efendim, şöyle başkanımız için, dernek yönetimi için bir kocaman alkış alabilir miyim? Böyle bir güzel etkinlik düzenlemişler. Allah razı olsun onlardan. Tabii bizleri de sizlerle buluşturdular. Allah razı olsun. Ben 2 sene önce gelmiştim buraya. Hacı abi dedi ki, Hacı Canik abim dedi ki, Gücer Camisi'nin oradan girdi mi gelirsin. Girdim, direkt geldim 2 sene önce. Geldiğimiz yeri bu sene unuttuk. Ama konuma güvendim gittim başkanım. Şimdi aramızda çok değerli dostlarım var. Ben bir anons edeyim önce. Çamoluk Dernek Yönetimi aramızda. Hacı Canik aynı zamanda Çamoluk Dernek Başkan Vekili olarak aramızdalar. Belediye Başkan Vekili olarak aramızdalar. Şöyle bir alkışlayabilir miyiz? Çok teşekkür ediyoruz. Bir daha Başkanı Hacı Canik aynı zamanda Çamoluk Belediye Başkan Vekili olarak aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ali Rıza Bozyurt aramızda. Selahattin Gödek aramızda. Emrullah Tombul aramızda. İsmail Aydın başkanım aramızda, değerli dostum. Çetin Kalebaşı aramızda. Ayrıntılar yazılmamış ama ben olduğu gibi okuyorum. Ünal Sarıdoğan abim aramızda, değerli abim. Remzi Tombul aramızda, muhtarımız Kadir Şerbetçi aramızda. Biliyorum, onu ben anons ederim. Taşçılar Köyü Dernek Başkanı Ali Emeksiz aramızda, hoş geldiniz yönetimiyle beraber. Başka anons edeceğimiz var mı Ercan kardeşim? Yok. O zaman ben böyle bir türkü daha okuyacağım. Hemen horona İndim köyümün altındaki bağlara. Çocukluk yıllarımı andım ağladım. Aklımı kaybettim ama anladım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam. Ercan kardeşim neredesin? Ha, yazıyorsun. Başka var mı? Dernek yönetiminden bu kardeşimizin gözleri görmüyor. Camiye gitmesi gerekiyor da götürelim. Ya, ha, ezan okunacak. Tamam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Çamoluk Merkez Dernek Başkanımız aynı zamanda belediye vekilimiz Hacı Cenik abimi de alkışlayalım, bir anons edeyim ben yine davet edeyim buraya. Efendim AK Parti İlçe Başkanı Davut Çukuryurt'u da alalım. Bir alkış da onun için alalım. Ve yine ilçe başkan yardımcımız Halit Karakuş'u da mikrofon alalım şöyle. 4 kişi anons ettik.
Gönül isterdi ki burada 1-2 saat kalalım, eğlenelim ama
Değerli Pınarlı sakinleri, hepinizi saygı ve saygıyla selamlıyorum. Pikniğinizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık. Geldiniz, ilçemizi onur ettiniz. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Cümleten selamünaleyküm. Kendi köyümün bizim tabirimizle Ağpınar, Akpınar eski yaylasında çok kıymetli belediye başkanım, bizim yol arkadaşımız, büyüğümüz Ergün Bakırhan'ı, aynı zamanda AK Parti ilçe başkanımız, dava arkadaşımız Davut Çukuryurt Bey'i, İl Genel Meclis üyemiz Yakup Urtaç, AK Parti ilçe başkan yardımcımız, eski ağamız Halit Karakuş ve benim birbirinden kıymetli yöneticilerim, aynı zamanda Ali Emeksiz kardeşim, Zarabot köyümüzün, Taşlılar köyümüzün başkanı, burada kendi muhtarım, dernek başkanım, sanatçımız Şinasi Can'a, Bayram Kantar'a ve tabii ki sizler değerli Pınarlı Köyü hemşerilerime, köylülerime bu güzel günde bir araya geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Dernek yönetiminin ben burada belediye başkanımızı bugünkü yoğun programlarına rağmen hep beraber dolaşacağız. Bizi yalnız bırakmadığı için hasreten teşekkür ederim kendisine. Hep birlikte yapacağız. İlk işimizde Allah izin verirse yıllardan beri belki de eziyetini çektiğimiz Gücer ve köyümüzün arasındaki yolun asfaltı inşallah Davut Başkanımız da zaten müjdeledi. En kısa zamanda birkaç hafta içerisinde belki de o asfalt başlayacak. Doğru mu Yakup Urtaç? Yakup Urtaç kardeşimiz İl Genel Meclis üyesi olduğu için bu işlerde takibinde inşallah. Ben tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Tek tek dolaşamayacağım belki ama hakkınızı helal edin. Burada hepinizin bayramını kutluyorum. Yakın bir zamanda da cenazemiz oldu. Tekrardan ona da Allah rahmet eylesin diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Arz ederim. Hayırlı olsun inşallah.
Değerli Pınarlı Köyü sakinleri ve değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ailenizle beraber iyi eğlenceler diliyorum size. Pikniğimiz hayırlı uğurlu olsun. İyi eğlenceler diliyorum. Katılım sağlayanlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, arkadaşlar gelin bir resim alalım.
Görmedi gözün beni, sevmedi özün beni. Görmedi gözün beni. Şık dedi damladı, çıktı horon oynadı. Şık dedi damladı, ırgaladı salladı. İmralı da oynadı, Karahisar'ı salladı. İmralı da oynadı, Pınarlı'yı salladı. Dost duman ettin beni, Allah bekliye seni. Dost duman ettin beni. İndim dereye doğru, vurdum düze koyunu, vurdum düze koyunu, vurdum düze koyunu. İndim dereye doğru, sürdüm düze koyunu, sürdüm düze koyunu, sürdüm düze koyunu. Ne güzel de dik olur Esmilerin horonu, Çamoğlu'nun horonu, Karahisar'ın horonu. Ne güzel de dik olur Çamoğlu'nun horonu, Pınarlı'nın horonu, Karahisar'ın horonu. Halit Karakılıç. Mendilimi yitirdim, ödül verin bulana, ödül verin bulana, ödül verin bulana. Mendilimi yitirdim, ödül verin bulana, ödül verin bulana, ödül verin bulana. Öyle karşımda durma, gelin girin horona, hemen. Harmanın o yanında dolan gel bu yanında, harmanın o yanında dolan. Gel horona gel.
Engine de deli gönül dengine, engine de deli gönül dengine. Çıkmış oynuyorlar dengi dengine, çıkmış oynuyorlar dengi dengine. Oy dediler seni seven geliyor, kız dediler senin yarın geliyor. Haydi gidek biz de yolun üstüne, hemen gidek biz de oy yolun üstüne. Kamzara dediğin bir taşın dibi, Kamzara dediğin bir taşın dibi. Bir bahçe görmedim bu bahçe gibi, bir bahçe görmedim bu bahçe gibi. Nereye gitsem aklım köyde kalıyor, nereye gitsem aklım köyde kalıyor. Benim yarim şimdi dudur kalıyor, benim yarim şimdi dudur kalıyor. Salınmış gidiyor 15 yaşında, salınmış gidiyor. Üçünden bu yana ben ona sevdim. Ekinler ekiliyor, ekinler ekiliyor, ekilip biçiliyor. Benim sevdiğim güzel her yerden seçiliyor, her yerden seçiliyor. Benim sevdiğim güzel her yerden seçiliyor, her yerden seçiliyor. İçeriden yaralıyam, içeriden yaralıyam, talihim karalıyam, onun için ben bu yana ben ona.